Şükrü Öğütlüoğlu.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 24 Kasım Pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz ve öncelikle tüm öğretmenlerimizin öğretmen günlerini kutluyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Aziz dostumuz bizlerin hem takipçimiz hem de dostumuz uzak bir şehirden ziyaretimize geldi. Gelmişken de yine kendisini konuk edelim dedik. Tabi o da sizler gibi bir iddaa oyuncusu. O da bizlere yine güvendiği, oluşturduğu kuponu sizler için paylaşacak. Kendisine hoş geldin diyoruz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Beni burada konuk ettiniz. Her şey çok güzeldi. Gerçekten teşekkürü borç biliyorum sizlere.
Estağfurullah, estağfurullah. Sen de bizleri şereflendirdin, gururlandırdın. Biz de programımızı seni konuk edelim dedik.
Çok teşekkürler.
Söyleyeceğim bir şey yoksa maçlara geçelim direkt.
Geçelim hızlıca.
Tamam. Şimdi ben önce güvendiğim 8 maç var sizler için seçtim. Bizleri bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve tahminstiplus.com'dan da kupon tavsiyelerimizi takip edebilirsiniz. Yine o hatırlatmalarımızı yapalım. Ayrıca hafta sonu canlı yayınlarımıza da özel üyelerimizi bekliyoruz. Bir önceki videoda anlattığım gibi izlemeyenler varsa o bir videonun başını ve cuma videosunun başını izleyebilirler. Şimdi öncelikle ben hemen gireyim, sana döneceğim. Ben verdiğim kuponlarda, verdiğim maçlarda daha doğrusu yine güvendiklerimi ve ikinci kuponda değerlendirebileceğiniz az güvendiklerimi söyleyeceğim. Aziz kardeşimiz de yine bazı maçlarımızın çakıştığını gördük yayın öncesinde ki güzel bir şey bu. Aynı fikirde olmak biliyorsunuz. Aynı fikirdeyseniz diyoruz her zaman. Kilit kelime bu.
Evet.
Ona da döneceğim. Arada o da söyleyecek. Onun maçları toplam 4 tane bir kupon oluşturabilirsiniz. Hatta iki çakışanı ondan alıp iki tane de benden alıp alternatif kuponlar yapabilirsiniz. İlk maçımıza geçelim. Ben ilk maçımızı Belçika'dan seçtim. Gent kendi evinde Antwerp takımını ağırlayacak sevgili bahis severler. Baktığımız zaman Gent'in iyi giden performansını hem Avrupa'da hem kendi liginde zaten biliyoruz ve kendi evinde etkili olduğunu da biliyoruz. Bu anlamda Antwerp de zaten üst sıralara oynayan ve golcü bir takım. Onlar da yine hem hücumu kuvvetli ki Kulüp Brugge'ü yendiler en son kendi evlerinde biliyorsunuz. Gayet formdalar. Çok fazla lafı uzatmayacağım. İki takım da tam kadro görünüyor. Yine bol gollü, tempolu, pozitif futbol oynayan iki takımın maçında ben 2.5 üstün çıkabileceğini düşünüyorum. 1.50 orandan ilk önerebileceğim mücadele bu. İkincisi Hollanda'da 16.30'da PSV Eindhoven Heerenveen'i ağırlayacak. Buna da zaman zaman değiniyorduk ve PSV'nin ne kadar kötü gittiğini ligde biliyorduk ki lider Ajax'tan 11 puan geride kaldılar bu kötü performansları yüzünden ve artık milli maç dönüşü ve her zaman hatırlatıyorum Avrupa'da maç olan takımlara yine dikkat etmek lazım ve milli maçlar dönüşü sürprizler çıkabilir diye genelde gollere gidiyoruz biliyorsunuz. Evet, burada PSV kendi evinde favori olabilir, yenebilir. Çünkü kötü gidişatı durdurmak istiyor ama formda bir Heerenveen var bu aralar. Onlar da tabii bu kötü PSV'den puan almak isteyeceklerdir. Deplasmanda da olsa yine sakat cezalı eksik bir şey göremiyoruz. Burada da yine her iki tarafın golleriyle ben yine güzel bir maç bekliyorum. 2-2, 3-2, 3-1 belki PSV'nin yendiği. O yüzden 2.5 üstü yine 1.40 orandan kuponlarımızda değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Senin ilk maçını alalım mesela bugünden güvendiğin. Onu ayrıca not etsin arkadaşlarımız.
Ben Yeni Malatya Fenerbahçe maçına değinmek istiyorum.
Evet.
Bu sezon Süper Lig'de en fazla gol atan ve en fazla net gol pozisyona giren iki takım karşılaşacak bu maçta.
Evet.
Doğal olarak da iki tarafın gol bulmasını bekliyorum. Karşılıklı gol varın 1.42 oranıyla Girilebileceğini düşünüyorum.
Evet, çok ideal. Benim de birazdan gelecek zaten Fenerbahçe maçım, 6. maçım. Aziz'in maçını da not edebilirsiniz eğer aynı fikirdeyseniz. Yeni Malatya Fenerbahçe 1.40 orandan 1.42 orandan karşılıklı.
Şu anda 1.42 evet. Gol var.
Evet, gol var diyor. Benim şimdi hemen 3. maçıma geçelim. Yine Hollanda'dan seçtim sizler için. Waalwijk kendi evinde Emmen takımını ağırlayacak. Bu takımları da incelediğimiz zaman iki takımın da golcü bir takım olduğunu, zaten Hollanda Ligi'nde genellikle böyle olduğunu biliyoruz. Waalwijk'in son haftalarda biraz kıpırdandığını, çünkü son sırada ve onlar da açık oynuyorlar, gol atıp yiyorlar ama bir şekilde kurtulmaları lazım oradan. O yüzden açık oynamak zorundalar. Emmen de yenebilecekleri kalibrede bir takım olduğu için yine atak futbol sergileyeceklerdir diye düşünüyorum. Sadece orta sahalarında bir tane kırmızı kart cezaları var. Emmen tam kadro olarak görünüyor. Onlar da tabii birçok takıma içeride dışarıda gol atabilen, yine hücumu düşünen bir takım olduğu için burada da yine karşılıklı gollerin gelebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü Waalwijk ne kadar hücum oynasa da defansındaki sorunlara çözüm bulamadığı için her maç gol yiyor, gol ve goller yiyor hatta. Burada da karşılıklı gol var. Yine ideal kuponlarımızda değerlendirilebilir. İsteyen üstte de gidebilir. Bir birde kalacağını düşünmüyorum ama dediğim gibi karşılıklı gol var. Öne çıkardığım tercih olacak. Bir sonraki maçımız İtalya'da Sassuolo-Lazio mücadelesi. Bu mücadeleye de baktığımız zaman yine Sassuolo'da özellikle Berardi'nin ve Caputo'nun çok formda olduğunu biliyoruz ve son performanslarına da baktığımız zaman oldukça formda, özellikle kendi evinde tehlikeli bir ekip olduğunu söyleyebiliriz Sassuolo'nun ve Lazio'ya son iki maçtır çok sorun çıkartabilen bir takım ve golcü bir takım. Onlar da gol yedikleri kadar yine gol de atıyorlar. Lazio'da her maçı zaten gollü geçiyor biliyorsunuz. Celtic'e yenildikten sonra Lecce'yi kendi evlerinde yendiler. Onlar da golcü bir takım. Burada da gollere girebileceğimiz bir takım. Sassuolo'nun özellikle Inter karşısında göstermiş olduğu performansı hatırlayalım birkaç hafta önce 4-3 yenilmişti ama çok güzel kafa tutmuştu. Yine Fiorentina'ya 2-1 yenilmişti ama golünü atmıştı. Sadece orta sahada bir sakatlığı var Sassuolo takımının. Onun dışında Berardi, evet, Berardi'nin sakatlığı var. Oynamayacak ama yine de burada Lazio hücum oynadığı için o da defansında yine çok açıklar veriyor. Gol de yiyebilir. Burada yine birlikte atacakları gollerle ben 2.5 üst ilk kuponda olmasa da alternatifte 1.42 orandan değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabi Lazio'nun golü de düşünülebilir. O da 1.42. Kafanıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Sanırım bu maçla ilgili senin de ikinci maçın
Sassuolo Lazio adına ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Lazio'nun kazanır oranı neydi? Şu an itibariyle.
1.58.
1.58'den de değerlendirilebilir.
Alternatifte değil mi?
Alternatifte 1.58'den değerlendirebileceğini düşünüyorum.
Evet. Ama sen de gollü olacağını düşünüyorsun.
Ben 2.5 üst gol üstüne rahatlıkla gideceğini düşünüyorum.
Tamam, onun da söylediği ilk kuponuna üst koyabilirsiniz. Alternatifte biraz daha risk alabileceğiniz ve daha az misli yapabileceğiniz kuponlarda galibiyetini ben de düşünüyorum. Dediğim gibi 1-2, 1-3 gibi bir Lazio galibiyeti çıkabilir.
Yani Lazio galibiyeti bekliyorum maçta.
Doğru, aynen bu konuda da aynı fikirdeyiz. Onu da değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız Augsburg Hertha Berlin mücadelesi. Ben Almanya'dan seçtim bu mücadeleyi. Yine iki takım da alt sıralardan kurtulmaya çalışan ekip ve Augsburg yine kendi evinde özellikle çok tehlike yaratabilen bir ekip. Son maçlarına baktığımızda Schalke'ye 3-2 yenilmişti ama yine golünü attı. Bayern Münih'le bile başa baş mücadele edip yine 2-2 ile beraberliği kurtarmıştı. Hertha Berlin bize yine Union Berlin deplasmanında Berlin Derbisinde yanıltmıştı. Çok pozisyon kaçırdı ama gol atamadı. 1-0 yenildi. Ama Leipzig karşısında yine mücadelesini göstermesine rağmen 4-2 yenilmişti. Baktığımız zaman her iki takımda da çok önemli bir sakat cezalı göremiyoruz. Burada da zor bir mücadele. Belki 1-1 de berabere biteceğini düşünüyorum açıkçası. İdealde karşılıklı gol var değerlendirilebilir sistemde belki. Yalnız ilk kuponda değil bu, yine ikinci kuponu öneriyorum. Böyle çok çok güvendiğim, şimdiye kadar söylediğim maçlar gibi değil de ikinci kuponda değerlendirebileceğimiz karşılıklı gol var ama sistemde de bir beraberlik deneyebiliriz diye düşünüyorum ben.
Güzel oranıyla.
Değil mi? Güzel, 3.05 oranıyla.
Evet.
Senin üçüncü maçın hangisiydi?
Ben Sheffield United Manchester United maçına değinmek istiyorum.
Ha, evet.
Bu maçta Manchester United'ın deplasmanlardaki gösterdiği performansa dayanarak söylüyorum. Çünkü 11 dış saha maçının tamamında gol yemiş.
Evet.
Ve eksikler de var Manchester United'da. An itibariyle baktığımızda internette çok eksikler gözüküyor. Tabii maç saatinde ne olur bilemeyiz ama
Yani yine arkadaşlarımız o gün kontrol etsinler. Tominay yok mesela.
yani kontrol yapmakta yarar var.
Evet, Tominay yok, oynamayacak. Pogba'nın sakatlığından bahsedebiliriz. Başka Matic filan da şüpheli görünüyor. Yine pazar günü kontrol etmekte fayda var ama
Ben bu maçta karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Oran riski değiyor çünkü.
evet, oran riski karşıladığı için kafanıza yatıyorsa yine karşılıklı gol var.
1.75'ten
1.75 oranıyla Manchester hem atar hem yer, çünkü deplasmanda diyoruz.
düşünüyorum.
Evet, üçüncü maçı da Aziz kardeşimizin
Kasımpaşa Gençler maçıyla devam ediyorum ben.
tamam, dördüncü maç bu.
Dördüncü maç. Kasımpaşa'nın son haftalardaki performansını göz önüne bulunduruyorum ben. İlk tercihim maçta üst ama taraf bahsi olarak da iki orandan Kasımpaşa değerlendirebileceğini düşünüyorum.
Evet, gollü olacağını düşünüyorsun ilk başta. İdeal kupona 1.45'ten üst koyabiliriz Kasımpaşa maçını.
Gollerini düşünüyorum. Kasımpaşa maçına
Aynı zamanda yüksek orandan alternatif kuponda da demin Lazio'yu önerdiğimiz kuponda mesela.
gibi
Evet, galibiyetini de Kasımpaşa'nın, yani 2-1-3-1 gibi bir galibiyet bekliyorlar herhalde. Aynen.
galibiyetini de bekliyorum Kasımpaşa'nın.
Bu 4 maçı birleştirdiğiniz zaman kaç oluyordu?
5-11 oranı çıkıyor orada.
5-11. Aziz'in söylediği maçların ideal tercihlerini birleştirdiğinizde 5-11 gibi bir oran çıkıyor efendim ortaya. Burada kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Farkındaysanız iki maçımızda zaten çakışmış durumda. Onlara da en azından siz de aynı fikirdesiniz. Doğal olarak hep beraber aynı fikirde olmuş oluyoruz. Ben geçeyim yine Malatya Fenerbahçe konusunda. Benim de şu an 6. maçım ve seninle aynı fikirde olduğum maçtı.
Evet.
Ben de o maça hani çok az anlatacak bir şey yok. Malatya belli ortada. Sergen her ne kadar cezalı olsa da takımın oynamış olduğu futbol ortada. Çok da aynen hücum futbolu oynatıyor.
Hücum futbolu oynatıyor çünkü.
Zaten Fenerbahçe'den çekinip de defans yapacak halleri yok. Zaten gol yiyeceklerdir.
Evet.
Golü de atacaklarını ben düşünüyorum Fenerbahçe defansına karşı. Bundan dolayı Eren'in oynamayacağını söyleyelim. Kart cezalısı. Fenerbahçe'de de Muriç ve Max Kruse'nin olmayışı büyük ihtimalle ikisi de oynamayacak.
Muriç olmasına rağmen
Önemli bir faktör. Bir de İslan'ın kırmızı kartından bahsedebiliriz. Ben Malatya'nın golüne güveniyoruz.
maçın hızlı geçeceğini düşünüyorum ben de.
Aynen, Fenerbahçe de atacaktı.
Ondan dolayı karşı oynuyoruz.
Burada belki günün en güvenilir tercihi diyebiliriz. Ben şahsen koyacağım kuponuma. Sen de 3-5 bin lira bastığın bir kupona koyacaksın herhalde.
Benim de düşüncem o. 3-5 bin lira derken?
<laughs> 30-40 lira yani. Her neyse, bunu da var olarak aldık. Aynı fikirdeyiz, güveniyoruz. Bir de benim iki maçım daha var. Villarreal Celta Vigo alternatifte değerlendirilebilecek bir kupon. Burada da incelediğimiz zaman takımları yine golcü kimliklerini yine ön plana çıkabiliriz. Villarreal kendi evinde özellikle etkili. Celta Vigo'nun da acil çıkış yapması gereken bir mücadele. Acil 3 puana ihtiyacı var. Yine Iago Aspas önderliğinde yine onlar da Burada gol atmak isteyeceklerdir. Tabii Villarreal kendi sahasında yine normal performansıyla Santi Cazorla, Moreno gibi formda oyuncularıyla burada hem galip gelebilir hem de gollü bir mücadele izletebilirler. Kalecileri şüpheli görünüyor. Sergio Asenjo şüpheli, oynamayabilir. Onun dışında defansta Raul Albiol sarı kart cezalısı. Celta Vigo'da da yine as kalecileri Blanco sakatlığından dolayı forma giyemeyecek ve Santi Mina yine sakat forvetlerinden biri ama yine burada gollere eşlik edeceklerdir. Dediğim gibi alternatifte denenebilir. 2.5 üst önereceğim ben. 1.58'den Villarreal galibiyeti de yine 1.58 ama 2.5 üst değerlendirilebilir alternatifte. Yani madem diyeceksin üst bekliyorsun Celta Vigo'da atar. Ha var da deneyebilirsiniz. O ayrı bir mesele 1.55'ten ama dediğim gibi gollü 2-1, 2-2, 3-1 civarında gollü bir maç bekliyorum ben.
Taraf bahsini önerirsek Villarreal'i düşünebiliriz.
Şanslı tabii kendi evinde de aynen alternatifte de galibiyetini deneyebiliriz. O ayrı mesele ve son mücadelemiz Lecce Cagliari mücadelesi. Bu mücadeleyi de yani Fenerbahçe maçı kadar olmasa da yine bayağı bir güveniyorum. Yani o maça böyle %99 falan güveniyorsam buna da 90 falan güveniyoruz diyebiliriz. Burada da çünkü son performansları mükemmel. Yine Lecce'nin özellikle Sassuolo ile berabere kaldığı, Juventus'la berabere kaldığı ve Lazio'ya karşı deplasmanda göstermiş olduğu performanstan bahsedebiliriz. Yine formda bir forvet hattı var yine Lapadula ile birlikte ve Cagliari'ni zaten bahsetmeye gerek yok. Onlar da oldukça formdalar ve en son biliyorsunuz Fiorentina'yı bozguna uğratmışlardı. Yine kendi evlerinde 5-2 yenmişlerdi.
Çıkışta bir takım.
Çıkışta bir takım deplasmanda da olsa mutlaka gol bulacaktır. Lecce zaten hem alt sıralardan kurtulmaya çalışan hem de kendi evinde puanları toplayan ve golleri atan bir takım. Yine Lecce'de orta sahada bir sakatlık olduğunu söyleyebiliriz ve bir de şu var.
Evet.
Cagliari'de defansta önemli iki isim var bak. Hem Capitelli hem de Pellegrini. İkisi biri sakat biri şüpheli ama yine defansında açıklar vermesine sebep olacaktır. O yüzden Lecce'de gol bulabilir. 1.48'e bak an itibariyle.
Özellikle evinde gol atıyor çünkü Lecce'de.
Bak 1.50 idi.
Evet.
Şu an itibariyle 1.48'e düştü.
Düşmeye başladı. Düşmeye başladı.
Bu da karşılıklı gol var olarak günün güvenilir maçlarından biri.
Bir haber.
Ha?
Bir haberci bu da yani sonuçta.
Aynen bu da evet düştüğüne göre. Burada da yine sağlam kuponlarımızın birinde karşılıklı gol var, değerlendirebiliriz. Ben de 8 maç yorumladım. 2-3 gol maçını alternatife yönlendirdim. Diğerlerini idealde kullanabiliriz. Yine sitemizde de kupon tavsiyelerini göreceğiz. Teşekkür ederiz bizlere eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah güzel bir pazar olur.
İnşallah herkese bol şanslar diliyorum.
Evet, like ve yorumlarınızı gönderirseniz seviniriz arkadaşlar aşağıda.
Mutlu hafta sonları diliyorum. Like'lar önemli arkadaşlar. Like'lar önemli.
Like'lar önemli.
Like'lar önemli.
Özellikle aynı fikirde olmak çok önemli.
Eğer siz de aynı fikirdeyseniz lütfen like'larınızı yüklenelim.
<laughs> Hepinize bol şanslar, iyi haftalar diliyoruz.
İyi hafta sonları.
Hoşçakalın, sağ olun.